Evet, dün bu yoldaki desenlerin şekilsiz olması, bilerek hepsinin eksik veya hatalı yapılması konusunda kısa bir video çekmiştim. O videoya gelen yorumlarda ya tesadüf eseridir denmişti. Bu yüzden ben de bugün yolun tamamını çekerek size göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu ana kadar tüm desenler bilinçli olarak bir tane iki tane eksik ve o çevrede bir eksiklik var. Mesela bakın bunda iki tane var ve iki tane sağda solda bir yerde. Gelelim bir sonraki desene. Mesela bu desende bir tane eksik ve o eksik olan da yine yanında. Evet, burası dün gösterdiğim tek düzgün olan desen. O desene geçtik. Ondan sonra evet, bunda bir tane eksik kenarda. Eksik olanların yerleri de farklı, dikkat ederseniz. Evet, bunda bir tane eksik, yeri farklı. Bunda da bir tane eksik, yine yeri farklı. Bunda bir tane eksik, eksik olan biraz daha uzakta. Bunda iki tane, üç tane eksik, hatta iki tane taş var yanında. Bunda da öyle. Gördüğünüz gibi yolun sonuna yaklaştım. Ve yolun sonunda da yine eksik ve eksik olan da yine alakasız bir yerde. Evet. Bu yolun tamamı böyle bir simetri ve düzen hastaları için sorunlu.